Türkiye'den ayrılarak Amerika Birleşik Devletleri'ne yerleşen oyuncu Erdem Baş, Porsche araba aldığını açıkladı. Video yayınlayan Baş, arabanın fiyatını açıklayarak "Bu arabayı Türkiye'de alma şansım yok" dedi. Ayrılsak da Beraberiz, Reyting Hamdi, Çocuklar Duymasın ve 80'ler gibi dizilerde rol alan oyuncu Erdem Baş, Green Card çekilişini kazanmasının ardından ABD'ye yerleşmişti. Zaman zaman çektiği videolarla gündeme gelen Baş, son videosuyla izleyenleri şaşırttı. Porsche araba aldığını söyleyen Baş, fiyatını da açıkladı.
Arabanın dışarıdan da otoparktayım ama dışarıdan da görünüşünü çekeceğim size. İçini falan göstereceğim size.
Evet, arabamız bu arkadaşlar. Ben arabadan çok anlamıyorum. Benim için önemli olan araba bir yerden bir yere götürsün. Burada bunu alırken de açıkçası Porsche olsun, Jeep olsun diye almadım. Sadece keseme uygun olsun diye aldım. Böyle ön tarafı göstereyim, biraz dağınık. Ön paneli bu şekilde. Koltuklar deri. Valla full yani aksesuarlı. Yol bilgisayarı bilmem nesi de var. Burada çok tercih edilmiyor bu Alman arabaları aslında. Çünkü yedek parçasının biraz daha pahalı olduğunu söylüyorlar. Servis masrafının biraz daha pahalı olduğunu söylüyorlar. Ama ben açıkçası keseme uygun olsun diye böyle bir araba aldım ikinci el. Benim için önemli olan arabanın beni bir yerden bir yere götürmesi. Arka bagajı falan da gayet geniş. Şöyle yandan da göstereyim. Dediğim gibi gayet güzel, gayet keyifli bir araba. Bana fazla bile. Ama ayağımızı yerden kesiyor mu? Kesiyor.
Evet, dediğim gibi yani sonunda paylaştım. <laughs> Umarım bundan dolayı çok fazla linç yemem. Yani önemli olan dediğim gibi ayağımın yerde kesilmesiydi. İşimi görüyor mu? Görüyor. Keyifli. 105.000 milde aldım. Yani 170.000 kilometre falan. Evet, 170.000 kilometrede aldım. İşte bayandan bayandan derler ya, hani sahibesi kadın olduğu için çok da iyi bakmışlar arabanın içerisinde. Hatta diyorlar ki arka koltukta kimse oturmadı yani. O derece. O yüzden kilometresi de fazla değil. 13 yaşında bir araba. Türkiye'deki fiyatları merak ediyorum. Bu videonun altına yorum yazarsanız, fiyatları da söylerseniz ben de öğrenmiş olurum. Benim öğrendiğim rakamlar doğru mu? Bakmış olurum. Evet, araba videomuz bu. <laughs> Arkadaşlar lütfen böyle videolar çekmeye devam edeceğim tabii.
Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.